Transformers severler, herkese merhaba. Ben Optimo T R ve yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugün çok heyecanlıyım arkadaşlar. Hem de inanılmaz derecede heyecanlıyım çünkü bu kutunun içerisinde, bu paketin içerisinde şu anda Battletrap var. Rise of the Beast filminin en sevdiğim ve en çok istediğim iki figüründen bir tanesiydi. Instagram hesabımı takip eden arkadaşlarım iyi bilecekler. Şu ana kadar alınabilirlik notuna on verdiğim ilk figürler oldu bu iki figür ve Battletrap de onlardan bir tanesiydi. Dolayısıyla inanılmaz bir heyecan yaşıyorum şu anda. Tam da bu nedenle bugün bu videoyu biraz farklı bir konsepte inceleyeceğiz. Öncelikle kargo kutusunu açacağız. Sonrasında figür kutusunu açacağız ve en sonunda da hep birlikte Battletrap'in figür incelemesini gerçekleştireceğiz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden paketimizi açalım arkadaşlar ve kutuyu içerisinden çıkartalım. Hadi bakalım başlıyoruz.
There is a darkness coming.
Ve ilk kesiği hemen şuradan atıyorum arkadaşlar. Şu bantları sökeceğiz. Evet, sanıyorum daha buna ihtiyacım olmayacak. Şuradan açalım. Vay, kutuyu gördüğünüz gibi mukavva değil, büyük bir patpat içerisine konulmuş. O yüzden umarım figür kutusuna çok fazla bir şey olmamıştır. Evet arkadaşlar, figürümüz geliyor. O turunculukları gördüm. Evet, Battletrap şu anda şunun içerisinde arkadaşlar, şaka gibi çok heyecanlıyım. Şu poşeti de bir atalım. Şimdi de bunun bantlarını keseceğiz. Evet, şuradan yine ilk kesiyi atalım. Pat patları da çıkardık. Sıra küçük pat patta. Onun da evet, şurada gördüm. Ve Battletrap kutusu inanılmaz renkleri, harika görüntüsüyle kavuşmak üzereyim arkadaşlar. Bu özel ana sizlerin de tanık olmanızı istedim. Şuradan da çıkartalım.
Evet, geliyor. Battletrap geliyor. Ve işte kutu karşımızda, harika görünüyor gerçekten. Ve kutumuzu çeviriyoruz. İşte Battletrap Stüdyo Serisi doksan dokuz kutu numarasıyla Voyager Class Battletrap, Rise of the Beast filminin en özel, en dikkat çeken karakterlerinden bir tanesi ve benim de koleksiyonumun Rise of the Beast filminden ilk parçası, ilk figürü olarak kesinlikle benim için çok çok özel bir yeri olacak. Şimdiden çok sevdiğim figürü. Zaten büyük bir heyecanla beklediğim ender figürlerden bir tanesiydi. Yaklaşık on dört yıldır figürlerle ilgilenen ve son on yıldır da koleksiyonculuk yapan bir insan olarak ilk kez bir figürü bu kadar heyecanla bekledim ve ilk izlenimim kesinlikle buna değdi. Çok iyi arkadaşlar, gerçekten çok iyi. Kutumuzun şu üst kısmında ufak bir deforme gördüm ama artık nasip diyelim, yapacak bir şey yok. Onu düzeltmeye çalışacağım ben. Ve şimdi kutumuzu yakından inceleyip sonrasında da hemen kutuyu açıp figürü bir an önce elime almak istiyorum. Kuşkusuz S S doksan dokuz Battletrap kutusuyla, sunumuyla, dizaynıyla çok çok özel ve çok çok farklı bir figür. Çok da güzel bir figür arkadaşlar. Stüdyo serisinin bu yeni kutu dizaynıyla birlikte oldukça hoş bir tasarıma sahip kutusu da ve Terrorconlardan da ilk figürüm Battletrap aynı zamanda, dolayısıyla bu anlamda da farklı bir heyecanım var. Ve Battletrap'in araç formu orijinal lisanslı olarak üretildi. Videomuzun ilerleyen bölümlerinde araç formuna da yakından bakarken söyleyeceğim. Lisanslı bir çekiciye dönüşüyor arkadaşlar. Araba çekicisine dönüşüyor Battletrap. Ve şimdi kutumuzun detaylarına yakından bakalım. Ön yüz bu yeni tasarımla birlikte yine standart bir sunuma sahip. Kocaman Transformers yazımız yine bu tarafta. Üst tarafta artık bu kez Transformers Rise of the Beast logosunu görüyoruz. Üretici firmamız hemen burada kocaman bir Battletrap C G I'yi ön yüzde ve figürün gözüktüğü bu bölüm arkadaşlar bu versiyonda iyice küçültülmüş, bayağı bir küçük bir bölüm bırakılmış ve aradaki şeffaf bölümü de koymamışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içeriden figüre dokunabiliyorsunuz ve Stüdyo serisinin doksan dokuz kutu numaralı figürü Battletrap ve tabii ki Terrorcon logomuz hemen burada. Kutunun sol yüzünde yine kocaman bir Stüdyo serisi yazısıyla birlikte kutu numaramız hemen burada. Battletrap'ın muhteşem bir head sculpt, yani yüz görüntüsü, kafa görüntüsü inanılmaz bir dizayn. Gördüğünüz gibi çok farklı, çok havalı, çok cool bir yapısı var Battletrap'in dizayn olarak. Rise of the Beast'te de izlemeyi merakla beklediğimiz karakterlerden bir tanesi kuşkusuz ve tabii ki Voyager Class ibareleri hemen burada. Kutumuzun diğer yüzünde yine bir Battletrap C G I bizi karşılıyor. Biraz daha uzaktan çekilmiş arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Üst tarafta Transformers logomuz, aşağıda yine bir takım uyarılarla birlikte otantik logomuz ve kutunun arka yüzünde de figürümüzün her iki formdaki görüntülerinin resmedildiği çok güzel fotoğraflar otuz hamlede dönüşüyor gördüğünüz gibi. Yine Transformers Rise of the Beasts logomuz hemen üst tarafta. Bunu söylemek gerçekten çok çok hoşuma gidiyor. Rise of the Beasts filminden de ilk figürüm dediğim gibi Battletrap. Lisanslı bir araç formu var. Battletrap'in General Motors ya da General Motors olarak adlandırılan gruba ait G M C marka bir araba çekicisine dönüşüyor. Dediğim gibi Battletrap araç formunu da yakından incelemek için sabırsızlanıyorum gerçekten. Ve stüdyo arka planda hemen burada resmedilmiş biraz daha küçük bir fotoğraf şeklinde Rise of the Beast'in fragmanında gördüğümüz tarihi bir yerde bir harabe alanı diye zannediyorum burası. Orası arka plan olarak resmedilmiş ve bu tarafta da yine bir takım uyarılarla birlikte kutumuzun genel görüntüsü bu şekilde. Şimdi de figürü kutusundan çıkarma zamanı. Figürü bir an önce elimize alalım arkadaşlar. Şurayı açacağız. Ve Transformers Stüdyo Serisi doksan dokuz kutu numaralı Battletrap robot formunda karşımızda. Muazzam görüntü. Tek kelimeyle harika bir işçilik, detaylandırma kusursuz. Filmdeki görüntüye benzerlik gerçekten harika ve küçültülmüş bir Battletrap görüntüsü. Stüdyo serisinin şu ana kadar ürettiği en iddialı figürlerden biri olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Şimdi gelin bu güzel figürün detaylarına hep birlikte yakından bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muazzam bir görüntü var karşımızda. O girintili çıkıntılı yapılar, mekanik yapılar, renklendirme, plastik kalitesi gerçekten inanılmaz. Her şeyiyle çok beğendim figürü. Baş kısmındaki detayları tabii ki muazzam. Hareket anlamında hiçbir sıkıntımız yok. İstediğiniz her yöne figürün kafasını hareket ettirebiliyorsunuz ve yüzü inanılmaz arkadaşlar. Yüzüne gerçekten hayran kaldım. Şu detaylara bakar mısınız? Şöyle ışığa doğru da tutayım. Ağzının, savaş maskesinin duruşu inanılmaz. Krom yapılar figür üzerine işlenmiş. Yine turuncu renkli boynuz yapıları ve yan taraftaki yanak yapıları da, mekanik yanak yapıları da harika. Kulak uzantıları şöyle gördüğünüz gibi arkaya doğru yapılmış. Gözleri ise en beğendiğim kısımlar arkadaşlar. Şu gördüğünüz küçük küçük noktalı yapılar değil, onun üzerindeki şu ince uzun olan yapı arkadaşlar, göz kısımları. Şu şekilde de göstermeye çalışayım. İşte bakın şu kısımlar gözleri ama altında da yine renkli, filmde de böyle kırmızı kırmızı parlayacak olan bir yapısı var. Çok farklı. Gerçekten dizaynı çok hoş. Göğüs detayları muazzam. İşte şuradaki silah benzeri yapılar, silindir yapıları ve tabii ki robot formunun göğüs kısmı gerçek araç parçalarından oluşuyor. Tamponların duruşu inanılmaz ve tampondaki şu detaylandırmalara, renklendirmelere bakar mısınız arkadaşlar? İnanılmaz duruyor. Gerçekten muazzam yapılmış. Yine karın tarafına doğru geldiğimizde o mekanik yapıları, girintili çıkıntıları yapıları görebiliyorsunuz ve figürümüzün beli hareketli. Sağa sola şu şekilde çevirebiliyorsunuz. Kollar muhteşem.
Kollara bayıldım. Çok fazla böyle Cybertron kokan, Terrorcon kokan bir kol yapısı var. İşte dikenli dikenli yapılar ve yine omzundaki bu diken çıkıntıları harika gözüküyor. Figüre yandan da baktığınızda hiç de öyle rahatsız edici bir backpack yapısının olmadığını, gayet başarılı bir üretim olduğunu görüyoruz. Aşağıya doğru geldiğimizde bacaklar muazzam detaylandırılmış, eklemler gerçekten taş gibi. Hani bazı figürlerde bu ibareyi kullanıyorum ama şu ana kadarki gördüğüm en sağlam eklem yapısı arkadaşlar. O kadar zorlanıyorum ki hareket ettirmekte. Bakın bu arada çoklu eklem yapılarıyla da figürünüzün bacağını istediğiniz gibi döndürebiliyorsunuz. Ya şu detaylar muazzam görünüyor. Lastik iç tarafta kalmış. Ayaklar yine çok detaylı. Bakın ileri geri hareket edebiliyor ama sağa sola oynamıyor ayağın kendisi. Ancak ön tarafını, baş kısmını ayakların şu şekilde hareket ettirerek zemine daha iyi oturmasını sağlayacağı pozisyonlar figürünüze verebiliyorsunuz. Ve bu arada yine birçok figürde görmediğimiz farklı bir özellik olarak figürümüzün kendisine monte edilmiş silah sistemi var. Fragmanda gördüğümüz son bölümlerdeki savaş sahnesinde Autobotlarla birlikte birbirlerine doğru koştukları sahnede ateş ediyordu Battletrap. O sahneyi hatırlarsınız. İşte onunla da ilgili şöyle bir farklı değişik bir şey yapmışlar arkadaşlar. Onu da size göstermeye çalışayım. Şu şekilde çeviriyorsunuz. Silahın ucunu şu şekilde açıyorsunuz. Ve işte Battletrap silahlarını, şu uç kısımları ateş eden bir mekanizma gibi düşünebilirsiniz. O şekilde tasarlamışlar. Yine diğer kolunda da aynı şekilde şöyle bir dönüşüm sistemiyle birlikte her iki silahını da şu şekilde rakiplerine, düşmanlarına doğrultarak ateş ettiği sahneyi hatırlayacaksınızdır. Harika gözüküyor. Kendisine depolanmış bu iki silahın dışında bir aksesuarımız daha var. Kutusundan çıkan işte şu şekilde kullandığı zincirli topuz sistemi arkadaşlar. Videonun başında kutunun üzerinde de hatırlayacaksınız C G I kısmında zincirli bir topuz şeklinde bir silahı daha var karakterimizin. Ancak aksesuarda zincir kısmını eklememişler. Topun üzerine sarılı şekilde, bakın şuradaki detaylara dikkatlice incelediğinizde topa sarılı zinciri göreceksiniz. Sabit bir şekilde süs amaçlı olarak aksesuarımızın üzerine işlenmiş ve bu topuzu da robot formunda şu şekilde açarak figürün elindeki hemen şuradaki yuvayı kullanıp yerleştirerek yan taraftan tekrar kapatıyoruz. Evet, işte böyle ve eli topuza dönüşmüş bir görüntüyle birlikte figürümüzü bu şekilde sergileyebiliyoruz arkadaşlar. Tabii gönül isterdi ki tıpkı bu sahnede olduğu gibi blaster silahı ya da makineli tüfeği şeklinde aksesuarı olsun, ancak üreticiler sadece bir tane aksesuar koymuşlar. Kendisine monte edilmiş bu doğal aksesuarların, silahların dışında bir tane topuzumuz var. Ancak demokraside çareler tükenmez arkadaşlar. Şöyle bir otuz sekiz Optimus Prime'ın silahına benzer bir silah var elimde fazlalık olarak bulundurduğum. Onu bir deneyeceğim. Bakalım olacak mı arkadaşlar? Şu silahını bir kaldıralım. Evet.
Kendi silahını bir kaldırdıktan sonra bakalım eline girecek mi? Vay, işte tam oturdu. Daha agresif bir Battletrap görüntüsü figürümüze kazandırmış oluyoruz. İşte koleksiyonda ben bu şekilde saklayacağım. Şimdi figürümüzün robot formu ile ilgili son detay olarak kutusundan çıkan muhteşem arka plan. Tabii ki o fragmanda izlediğimiz unutulmaz sahnelerden bir tanesi olan harabe kent ya da antik bir kent olarak düşünebileceğimiz bu mekanı üreticiler figürümüzün stüdyo arka planına koymuşlar ve işte bu stüdyoyla birlikte figürümüzü bu şekilde sergileme imkanımız da mevcut koleksiyon içerisinde ve çok çok da güzel gözüküyor, çok hoş gözüküyor. Ben bu stüdyo serisi figürlerin arka plan sunumlarıyla birlikte sergilenmesini gerçekten çok beğeniyorum. Şimdi de figürümüzün robot formundaki boy karşılaştırmalarına bakalım. Öncelikli olarak filmimizin baş kahramanlarından bir tanesi Stüdyo serisi on sekiz kutu numaralı Deluxe sınıfı Bumblebee ile yan yana koyduğumuzda iki figürümüz birlikte böyle görünüyor. Deluxe boy figürlerle Voyager boy figürler arasındaki boy farkı bu karşılaştırmada her zaman olduğu gibi yine dikkat çekiyor. Bumblebee'den sonra fragmanımızın baş kahramanlarından bir tanesi. Bu kez de yoldaki savaş sahnesinde kapıştığı otobotlardan biri. Arcee'nin Stüdyo serisi yine Deluxe sınıfı figürüyle Battletrap'ın birlikte görüntüsü böyle. Gördüğünüz gibi Bumblebee'ye göre biraz daha uzun boylu yapılmış olan Deluxe figür olan Arcee karakterimizin yanında böyle görünüyor. Arcee'yi de alıp yine Deluxe Boy olarak üretilen bir başka otobotumuz Ironhide'la Battletrap'i yan yana koyduğumuzda ise ortaya çıkan görüntü de böyle. Gördüğünüz gibi Ironhide biraz daha kalıplı, biraz daha uzun boylu üretilmiş bir Deluxe figür olarak dikkat çekiyor. Bu sefer de benim Stüdyo serisindeki favori figürlerimden bir tanesi olan Voyager Blitzwing ile birlikte iki figürümüzün birlikte görüntüsü de yan yana böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Blitzwing Battletrap'e göre çok daha kalıplı ve uzun boylu bir figür olarak dikkat çekiyor. Ancak üzerlerindeki yapılan detaylandırma ve filmdeki görüntüye benzerlik olarak baktığımızda gerçekten çok iddialı üretilmiş, çok başarılı üretilmiş iki figür var karşımızda. Blitzwing'i de alıp bu kez de Rise of the Beasts filminde oynaması muhtemel Decepticonlardan bir tanesi Soundwave'in Voyager Class figürüyle karşılaştırdığımızda ise her iki figürümüz birlikte böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi hemen hemen denk boyutlarda üretilmiş olduğunu gördüğümüz iki figürümüzün birlikte görüntüsü böyleyken Soundwave'i de alıp Seeker'larla acaba figürümüz nasıl gözüküyor ona bakalım arkadaşlar. Hemen yanına seksen dokuz kutu numaralı Stüdyo serisi Voyager Class Thundercracker'ı koyduğumuzda ise iki figürümüzün bizlere sunduğu scale görüntüsü böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Seeker'lar Battletrap'e göre biraz daha uzun boylu, daha kalıplı üretilmiş figürler ve son olarak Tabii ki fragmanın son sahnesinde birbirlerine doğru koşan iki kahramanımızı yan yana getirmemek olmaz. Battletrap'in yanına otuz sekiz kutu numaralı Voyager Optimus Prime'ı koyduğumuzda ise ortaya çıkan karşılaştırma bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Optimus Prime'dan da daha küçük bir figür olarak dikkat çekiyor. Optimus Prime'la kıyasladığımızda Battletrap neredeyse omuz hizasında. Figürlerimizi biraz kenara çekip diğer tarafına da Movie Optimus Prime'ı koymamız gerekirse işte arkadaşlar Battletrap Optimus Prime'ın yanında adeta neredeyse deluxe bir figür gibi gözüküyor. sıfır beş Optimus Prime gerçekten çok çok kalıplı, diğer figürlere göre daha cüsseli, daha büyük bir figür ve doksan dokuz kutu numaralı Voyager Battletrap'in boy karşılaştırmaları bu şekilde. Şimdi de figürümüzün araç formuna bakalım. Ve Battletrap alt modu olan G M C çekici kamyoneti formunda karşımızda gerçekten inanılmaz bir araç formu, inanılmaz detaylı, harika gerçekçi, özellikle dönüşüm mekaniğine tek kelimeyle bayıldım diyebilirim. Çok tatlı bir dönüşümü var ve dönüşüme ait parçalarda çok kolay bir şekilde yerine oturarak bu mükemmel araç formuna figürünüzü dönüştürebiliyorsunuz. Özellikle lisanslı bir ürün olması sebebiyle tabii ki araç formunun muazzamlığı bir o kadar daha artıyor. Battletrap'in araç formunun o hep internete düşen sızıntı fotoğraflarda gördüğümüz kamyonetin birebir aynısı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi figürümüzün araç formundaki detaylarına birlikte bakalım. Gördüğünüz gibi muazzam bir işçilik, detaylar göz kamaştırıcı, renklendirmeler harika ve az önce de söylediğim gibi filmde gördüğümüz görüntünün birebir aynısı şu anda bir figür olarak elimde. Gerçekten çok sevdim. Her şeyiyle dört dörtlük üretilmiş bir figür. Bunu bir kez daha görmüş oldum ve bu kadar heyecanla beklediğime de gerçekten değdi arkadaşlar. Figürümüzün ön tarafındaki detaylarına bakacak olursak yine o robot formundaki tampondaki desenler gerçekten harika gözüküyor. Aracın ön tarafındaki koruma paneli yine turuncu renkli olarak yapılmış. Sanki o da bir hani metalik renkli ya da siyah renkli yapılsaymış daha güzel olurmuş gibime geliyor. Artık oraları biz boyayacağız. Aracın ön farları harika gözüküyor ve G M C logosu işte burada arkadaşlar. Bakın ne kadar muazzam bir görüntü. Bir ürün lisanslı olduğunda onun cazibesi de tabii ki o kadar artıyor arkadaşlar. Ve yine filmde gördüğümüz araç formunda roket attığı kaput üzerindeki bu parça da yine unutulmadan figüre işlenmiş ve metalik renkli olarak yapılmış. Ucundaki roket atar kısımları da yine kırmızı renkli olarak boyanarak oldukça detaylı bir işçilik çıkartılmış arkadaşlar. İşte şeritler yine filmdeki görüntüye uygun şekilde yerleştirilmiş. Aynalar harika gözüküyor arkadaşlar. Aynalarımız hemen burada ve şurada aracın kornası diyebileceğimiz bölüm yine metal renkli olarak işlenmiş. Çok çok tatlı. Lastiklerimiz yine detaylı üretilmiş. Ön tarafta tek lastik, Arka tarafta ise gördüğünüz gibi iki tane lastiğimiz var ve birbirinden de bağımsızlar arkadaşlar. Aynı anda dönmüyorlar. Bir tanesi dönerken öbürü sabit. Dolayısıyla bu da yine çok hoşuma giden bir detay oldu. Ve tabii ki az önce bahsettiğim fotoğraflarda gördüğümüz Bernies markasının logosu hemen yan tarafta Towing and Auto Body şeklinde bir ibare, logonun hemen altında hani çekicilik ve kaporta hizmetleri gibi bir ibare logonun altına işlenmiş. Yine o depo kapakları, çeşitli aksamlar unutulmadan figüre eklenmiş. Figürün araç formundaki arka ışıklar, arka spotları da yine kırmızı renkli olarak işlenmiş. Genelde bu bölümler birçok figürde renklendirilmez. Bu figürümüzde bu unutulmamış. Ve tabii ki figürümüzün çekici kısmı hemen burada şu taraftan halat yardımıyla araçları çekiyor. Çok güzel arkadaşlar. Hani bu vinç olarak adlandırabileceğimiz bir bölüm pick-up kısmına monte edilerek yerleştirilmiş bir vinci temsil ediyor. Ve tabii ki bir resmi hizmet aracı olduğu için aracın üstündeki turuncu renkli çakarlar da yine unutulmadan figüre işlenmiş. Bakın şeffaf renkli, çok hoş gözüken bir detay olarak yine figürdeki yerini almış. Şuralarda da yine ekstra aydınlatmalar, ancak içleri boyanmamış arkadaşlar. Figürün üst tarafındaki şuradaki küçük aydınlatma detayları da yine aynı şekilde figüre işlenmiş. Ne kadar gözükecek bilmiyorum ama şurada da yine kaput havalandırmasını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Küçük küçük, bu eski arabalarda özellikle görmeye alışık olduğumuz hani yağmur sularının direne edilmesi amacıyla da kullanılır. Motor sıcaklığının dengelenmesi, havalandırılması amacıyla da kullanılır. Şöyle baştan sona uzanan bir ızgara ya da mazgal sistemi vardır eski arabalarda. O bile buraya eklenmiş arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Her şeyiyle mükemmel bir figür. Stüdyo serisi doksan dokuz Battletrap figürümüzün araç formundaki silahın depolanma şekline bakalım. Silahımızın yine orta kısmını açıp bu kez şuradaki çıkıntıları kullanıyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz çift taraflı yuvaları kullanarak silahı bu bölüme sıkıştırıyoruz. İşte böyle. Ve bakın silahıyla da Battletrap harika gözüküyor. Gerçekten muazzam. Detaylarıyla, sunumuyla, renkleriyle ve gerçekçiliğiyle Stüdyo serisi doksan dokuz Battletrap herkesin koleksiyonunda olması gereken bir parça, bir figür olarak kesinlikle son dönemlerde üretilen en iyi figürlerden bir tanesi. Fikir vermesi açısından bir tane de size yapalım arkadaşlar. Son inceleme videomuza konu olan seksen bir kutu numaralı Deluxe Class Wheeljack'le beraber Battletrap'i yan yana getirdiğimizde işte iki figürümüz birlikte böyle gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça başarılı bir scale uyumu sunan iki figürümüzün yan yana görüntüsü böyle arkadaşlar. Yandan da baktığımızda hani Wheeljack'i standart boylarda üretilmiş bir otomobil gibi düşünürsek, her ne kadar kendisi bir Cybertron aracı olsa da Battletrap'le işte bakın yan yana bu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. Gerçekten çok başarılı. Ve böylece bir figür incelememizin daha sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu muhteşem figürle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında mutlaka bekliyorum. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve her zaman Optimo T R ile kalın. Görüşmek üzere.